Sabah sabah böyle su patlayınca oluyor böyle. Her yer darmadağın. Hiç önemli değil. Oh. Bugün bir tane bot alacağım. Evin içinde artık botla gezmeye başlayacağım. Yani şişme bot. En e, güzeli o. Pazar günlerin en güzel, e, en e, doğal şeyi bu. E, sürprizlerinden bir tanesi. Enteresan. Başınıza pazar günü böyle bir şey gelse hiç şaşmayın.